Bir hikaye anlatılır ya, çocuğun biri eve bir yumurta çalıyor getiriyor. Annesi görüyor, hiçbir şey demiyor, sormuyor. Oğlum bunu nereden getirdin? İkinci gün yumurta büyüyor, daha büyük bir şey çalıyor. Üçüncü gün daha büyük bir şey çalıyor. Hiç annenin kılı kıpırdamıyor. Sonra çocuk büyüyüp delikanlı olunca çok mükemmel bir hırsız oluyor. Millet illallah ediyor. En sonunda 1, 2, 3, 5 derken hırsız yakalanıyor, idam edilecek. Diyor ki son bir isteğin var mı? Bana diyor anamı çağırın. Çağırıyorlar anasını. Diyor ki buyur evladım diyor. Ana diyor dilini çıkar, dilini öpeyim diyor. Dilini çıkartıyor, ıstırıveriyor, anasının dilini koparıyor çocuk. Neden böyle bir şey yaptın dediğinde o ilk yumurtayı çaldığımda anam bu diliyle beni uyarsaydı ben hırsız olmayacaktım. İşte çocuklarımıza öyle bir sahip çıkmalıyız ki çocuğumuz eve bir zerre toz dahi getirse oğlum, kızım bunu nereden getirdin? Mesela çocuk okula gidiyor, kalem çalıyor arkadaşının. Silgi çalıyor, açacağını çalıyor, defterini çalıyor. Bu çocuğunun değil, sen almamışsın. Anne bunu işte arkadaşım hediye etti. O çok güzel. İkinci gün başka bir şey getiriyor. Bu nereden geldi? Bu da hediye etti. Öbürü gün, her gün hediye olmaz ki. Çantasına aç bir bak bakalım bu çocukta nasıl bir değişiklik var. Bunu kontrol etmemiz lazım. Kontrol etmediğin zaman ya çocuğum sen ne ara hırsızlığı öğrendin demeye başlarız. Halbuki senin sesini çıkarmadığın çocuk okulda o işi yapmış ve öğrenmiş idi.